Çanakkale'nin ruhunu özlerinde yaşatmakta kalmayıp bu ruhun herkesi kavramasında öncü rol oynayan, bu etkinliğin düzenlemesinde büyük katkılar sunan Çalıkuşları Derneği'nin başkanı Avukat Tülay Bekar'ı açılış konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sevmem aslında protokolü. Hem de hiç sevmem. Çünkü bugün aslında bir destan. Milletin, bu milletin dirilişinin destanı. yüz altıncı yılındayız. Ben sadece iki tane anekdot anlatacağım. Öncelikle teşekkür edeceğim ev sahiplikleri için Altındağ e, Belediye Başkanlığı'na, Kültür Müdürlüğü'ne, e, hazırlıkları için e, Halk Eğitim Müdürlüğü ve öğretmenlerine, Keçiören Belediyesi e, ve e, katılımlarına, Büyükşehir Belediyesi bize e, çam fidanı gönderdi. Çıkışta alabilirsiniz. seksen adet şehitlerimizin ve bugünün anısına, onlara ve katılım sağlayan herkese, tabii ki Emşav ailemize ve diğer e, burada bulunan bu aziz ruha saygı duyan, hatırlamak isteyen herkese minnet borçluyum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bir avukat, Türk kadını olarak. Tabii çıkışta bugünün anasına, o günün kıyafetlerini bir Türk kızı, hemşire ve bir askerimiz var. Biraz sonra harika bir e, oratorya e, seslendirmesini yapacaklar. bin dokuz yüz on beş yılındayız. Bu arada Sayın Vekilim hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İyi ki geldiniz, bizimle ilgilendiniz. Sizler de öyle. Kadınları görmek, değil mi? Hep e, gerçekten öncü olduklarında Sultanahmet mitinglerini hatırlayın. Aslında Kurtuluş Savaşı'nın kıvılcımlarını çakan, Sultanahmet mitinglerini başlatan e, Nakiye Hanım ve Halide Hanım'dı. E, bunu unutmamak gerekir. O yüzden kadının gücü gerçekten çok yüce, ulu ve erkeğiyle yürüdüğünde yapamayacağı şey ve iş yok. E, bin dokuz yüz on beşte e, birinci ve ikinci İnönü Harplerinde meclis tutanaklarında hatırlarız. İki öykü var Çanakkale ile ilgili. Ee, hani bir Nezahat diye bir kız vardı on üç on dört yaşlarında ve her seferinde Tepe birinci ve ikinci İnönü Harplerinde defalarca alınıp defalarca verildiğinde bu kızımız Öne çıkardı, Allah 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 diye atılırdı. Askerlerimiz de ya bir kızın arkasında kalmaktan utanıyoruz diye onlar da onun peşine takılırlardı ve karşı taraf, Yunan tarafı derdi ki, bu arada sen de hoş geldin, derdi ki ee, ya yeni bir kuvvet gelmiş galiba, biz geri çekilelim bari derdi. Ve Nezahat Onbaşı'nın aslında öyküsü bin dokuz yüz on beşte başlar Çanakkale'de, yedi yaşındadır. Annesi e, veremden vefat etmiştir. Babası Hafız Halit Bey ona orada bakmak zorunda olduğu için kılıç kuşanmayı, silah kullanmayı, ata binmeyi öğretir. Düşünün, bu Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na geçen destandır. Bu yüzden Nezahat hep benim için çok önemlidir. Çünkü İstiklal Madalyası verilmesi önerilen ilk vatandaştır, ilk kadın vatandaştır. Ondan önce erkeklerden daha önce kadın olan Nezahat'e İstiklal Madalyası verilmesi birinci meclis tutanaklarında geçmiştir. Bu birinci öykümdür. Hep beni e, mutlu eder. İkinci öykü yine bin dokuz yüz on beşlerden geçiyor. İleri Gazetesi İstanbul'da Ağustos ayı peş peşe Conk Bayırı, Anafartalar Zaferleri ve bir Sarıpaşa sözleri geliyor İstanbul'a. Ee, İleri Gazetesi'nde bir yazı hazırlanıyor ve bir güfte yapılıyor. Güfte şöyle: dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Bu güfte o gün yayınlanmıyor çünkü askerin sivriltilmesi, kişilerin sivriltilmemesi gerekli diyor. Ee, ve gazeteden o yazı o gün çekiliyor. Ama unutmamak gerekir ki yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Havza'da e, araba bozulunca Mustafa Kemal Atatürk iniyor, kan ağarmak üzere ve diyor ki dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar, güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Güneş ufuktan her gün doğuyorsa burada aramızda bulunan emniyet şehit aileleri, asker şehit aileleri, onların, onların yüzü suyu hürmetine doğuyor. Ve bunu asla unutmadan benim şu anda kurduğum köprü gibi bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz on dokuz ve iki bin yirmi bir arasında bu tarih köprüsünü kurmayı lütfen hiç unutmayın ve her zaman bu tarih köprüsünü kurun ve her zaman şehitlerimizi minnetle, hem de öyle büyük bir minnetle ki ben burada konuşabiliyorsam onların sayesinde konuşabiliyorum. Minnetle anın ve duanızı okuyun. Bugün on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşin yüz altıncı yıl dönümü. Zaferimiz kutlu olsun ama orada binlerce şehidimiz var.
Ruhları, aziz ruhları önünde, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da aziz ruhları önünde saygıyla eğiliyorum. Hoş geldiniz.